Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün 9. sınıf yazılıya hazırlık sorularını sizler için çözeceğim. Hadi bakalım ilk soruyla başlayalım. Şimdi şekilde bir ABC dik üçgeni verilmiş. Yandaki bilgiler şekil üzerinde de gösterilmiş. Bizden DC'nin kaç santimetre olduğu soruluyor. Şimdi soruya önce arkadaşlar şu şekilde ABC üçgeni üzerinden düşünerek gidelim. Şimdi 34 ve 16'nın ortak böleni 2 olduğundan dolayı ben buradaki 34'ü 17 çarpı 2 yazabilirim. Buradaki 16 ise 2 çarpı 8 olarak yazabilirim. Şimdi şu ikiler ortak olduğu için yandaki 8 ve 17'ye baktığımız zaman 8, 15, 17 özel üçgeni vardı. O zaman demek ki şurası da arkadaşlar 2 çarpı kaç olmalıymış? 15. 2 çarpı 15 de 30 demektir. Demek ki BC uzunluğu 30 ise eğer bize BD uzunluğunu 14 vermişse 30'dan 14'ü çıkarırsam şu DC'nin 16 olduğunu bulmuş olurum. Evet. Sıradaki soruyla devam edelim. İkinci soruyla. Şimdi ikinci soruda ABD ile BDC üçgeninin şu şekilde benzer olduğu söylenmiş. Şimdi kenar uzunlukları verilmiş. Şekil üzerinde de bu gösterilmiş. Bizden x artı y'nin kaç olduğu soruluyor. Şimdi değerli arkadaşlar, eğer hatırlayacak olursanız şu yazım şeklinin özel bir yazım şekli olduğunu daha önce söylemiştik. O zaman şu yazım şekline göre şu şekilde düşünelim. Bakın şu soldaki iki harf ile şu BDC üçgenindeki soldaki iki harf uzunluk olarak alınıyordu. Yani bu şu demek oluyor. AB'nin uzunluğunun şuradaki BD'ye uzunluğu eşittir diyoruz. Şimdi sağdaki iki harfe bakın. Bakın BD, BD'nin şuradaki sağdaki iki harfe bakalım DC'ye. DC'ye oranı o da eşittir. Şimdi bir baştaki harf bir de sondaki harfi alalım. O da AD uzunluğu demek oluyor. Sağdaki üçgen içinde baştaki ve sondakini alacak olursak burada da BC uzunluğu gelmiş olur. Dolayısıyla şu dikdörtgen içerisine aldığım ifadenin aslında açık yazımı şu kırmızıyla gösterdiğim yer olmuş oluyor. O zaman şöyle başlayalım. Şimdi AB uzunluğunu ABD üçgeninde bakacak olursam AB uzunluğuna bakın AB uzunluğu 24 olarak verilmiş. O zaman 24 bölü diyorum. Şimdi BD demiş. Yani BD'yi nereden bakacağım? BDC üçgeninden bakıyorum. BD'de burada ne verilmiş arkadaşlar? Y olarak verilmiş. Eşittir diyorum. Şimdi bakın şu ikinci kısma bakıyorum. Şimdi ABD üçgeninde BD uzunluğuna bakıyorum. BD uzunluğu kaç birim olarak verilmiş? Bakın Y olarak verilmiş.
Şimdi sarı üçgenle gösterilen kısımda da DC uzunluğuna bakıyorum. DC uzunluğu da 6 birim eşittir diyorum. Son olarak şu kısma bakalım. Şimdi mavi üçgende AD uzunluğuna bakacak olursam burası 20 olur. Şimdi sarı üçgen içinde BC uzunluğuna bakacağım. BC uzunluğu da burada ne olur? X olur. Şimdi bu üç eşitliği çözmeye çalışacağım. Öncelikle şu iki eşitliğe bakalım. Buradan içler dışlar çarpımı yapacak olursam y ile y'nin çarpımı y kare olur. 6 ile 24'ün çarpımı da 144'tür. Her iki tarafın kare kökünü alırsam y kaç çıkar? 12 çıkar. Şimdi y'yi 12 bulmuş olduk. Bunu şu şekilde üzerine yazalım. Şimdi y'yi 12 bulduysak bu sefer şu iki işleme odaklanalım. Şimdi y gördüğümüz yere bakın 12 yazıyoruz. 12 bölü kaç? 6 eşittir diyorum. Sağdaki 20 bölü x'e. Şimdi buradan gerekli sadeleştirmeleri yapalım. 12'yi 6'ya bölersem arkadaşlar 2 olur. Bu da 20 bölü x demektir. Bu da 2x eşittir 20'den x'in de kaç olduğunu bulurum? 10 olduğunu bulurum. Dolayısıyla şuradaki x de kaçmış? 10'muş. Bizden x artı y istiyor. X dediğimiz 12, pardon x dediğimiz 10'du. X dediğimiz 10. Y de 12 idi. O zaman toplayacak olursak doğru cevabımız kaç çıkar? 22 çıkar. Evet. Sıradaki soruya bakalım arkadaşlar. Üçüncü soruyla devam edelim. Şimdi ABC bir üçgen olarak verilmiş. Bize eşit açılar verilmiş. Üzerinde bakın şu şekilde gösteriliyor. Uzunluklar da verilmiş. X'in kaç olduğu soruluyor. Şimdi soru bir benzerlik sorusu arkadaşlar. Şimdi şöyle başlayalım. Ben buraya alfa diyecek olursam burası da alfa olur. Eğer şu açıya bakın C açısına beta dersem, şimdi şuradaki ADC üçgeninde alfa var, beta var. Bir de ABC büyük üçgeninde alfa ve beta var. O zaman açı açı benzerliğinden dolayı şu iki üçgen nedir arkadaşlar? Benzerdir. Yani şuradaki gördüğümüz şu üçgenle şuradaki ABC üçgeni nedir arkadaşlar? Benzerdir. Şimdi benzerliği kuralım bakalım. Şimdi şu küçük üçgende alfayı gören burada kaç bakın? 3. Şimdi büyük üçgende yani ABC üçgeninde alfayı gören ne? X. Eşittir diyorum. Şimdi küçük üçgende arkadaşlar bakın şimdi alfayı ve beta'yı yazdım. Büyük üçgende de alfa ve beta var. O zaman ben şu üçüncü açıya eğer buraya teta diyecek olursam ABC üçgeninde şuraya da ne demek zorundayım? Teta demek zorundayım. O zaman küçük üçgende teta'yı gören burada x'tir. Büyük üçgende bakın teta'yı gören BC kenarıdır. O da kaçtır? 15'tir. İçler dışlar çarpımı yapacak olursam x kare 3 çarpı 15'ten kaç gelir? 45. Her iki tarafın kare kökünü alacak olursam kök 45 yapar. Kök 45 de 9 çarpı 5'tir. 9 kök dışına 3 diye çıkar. X dediğimiz ifade 3 kök 5 olarak bulunmuş olur. Evet.
Sıradaki soruyla devam edelim arkadaşlar. Şimdi şöyle çözelim. Evet. Şimdi şekil bir iç açıortay ve dış açıortay sorusu. Kenar uzunlukları verilmiş. Şuradaki AD uzunluğu bir iç açıortay. Şuradaki AN uzunluğu da bir dış açıortay olarak verilmiş. Bizden x uzunluğu isteniyor. Şimdi değerli arkadaşlar şuradaki ABC üçgenine odaklanalım. Şuradaki AD bir iç açıortay olduğu için BD'nin DC oranı 3 bölü 2 olduğu için AB'nin AC oranı da 3 bölü 2 olmak zorunda. O zaman ben buraya eğer 3A dersem şuraya da ne demek zorundayım? 2A demek zorundayım. Şimdi büyük ABN üçgenine bakacak olursak şuradaki AN bir dış açıortay olduğu için dış açıortay özelliğini kullanacağım. Dış açıortayı da şuradaki 2A'nın bakın şu yerdeki gördüğü kime oranı? X'e oranı eşittir diyorum. Şuradaki AB yani 3A'nın şuradaki BN'ye oranı. O da ne oluyor bakın BN uzunluğu? X artı 5 oluyor. Şimdi buradan çarpım durumunda şu A'ları birbiriyle sadeleştirecek olursam içler dışlar çarpımı yapalım bakın. 3 ile x'i çarparsam 3x gelir. Şuradaki 2'yi x artı 5'e çarpacağım. 2 ile x'i çarptık 2x. 2 ile 5'i çarparsam 10. 2x'i bu tarafa eksi olarak gönderirsem x dediğimiz ifade 10 olarak bulunmuş olur. Evet. Sıradaki soruyla arkadaşlar devam edeceğiz. Evet. Şimdi şu soruyla devam edelim bakalım. Şimdi bakalım soru ne diyormuş? ABC bir üçgen olarak verilmiş. Kenar uzunlukları şu şekilde eşitlikler verilmiş. Bizden x'in kaç derece olduğu soruluyor. Şimdi şöyle başlayalım bakın. ABC üçgeninde bir ikizkenar olduğu için şuradaki iki çizgiyi x görüyorsa buradaki iki çizgiyi de x görecektir. Şimdi ACD üçgeninde iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşit olacağından dolayı 18 ile şuradaki açının toplamı bize x'i verecektir. Onun için şurasına ben ne diyeceğim arkadaşlar? X eksi 18 diyeceğim. Yani x eksi 18 ile 18'i topladığımda şuradaki x'i verecek. İki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşittir. Şimdi bu sefer şuna odaklanalım bakın. Büyük üçgende yani ABD üçgeninde şunlar birbirine eşit olduğundan dolayı eğer şu iki eşitliği, bakın şu eşitliği x eksi 18 görmüşse şu eşitliği de büyük üçgende x eksi kaç görecektir? 18 görecektir. Şimdi ABC üçgenine bakın. ABC üçgenin iç açılar toplamı 180 olacağından dolayı şuradaki x eksi 18 Artı diyorum. X artı X. Toplamı kaçı vermelidir? 180 dereceyi vermelidir. Buradan 3x eşittir. Eksi 18'i de karşı tarafa artı diye gönderirsem 198 yapar. Her iki tarafı arkadaşlar 3'e bölecek olursam 180'i 3'e bölsek 60, 18'i de 3'e bölsek 6. Dolayısıyla x açısı 66 derece olarak bulunur. Sıradaki soruyla devam edelim arkadaşlar. Şimdi soru ne diyormuş bakın. ABC üçgeni, şuraya odaklanacağız. Şimdi ABC üçgeni CED üçgenine eşmiş. Özellikle dikkat edin, benzerdir demiyor, eştir diyor. Eş demek birbirinin kopyası iki üçgen demektir. Şimdi biz eşliği yazarken arkadaşlar şuradaki ABC ile CED'lerin keyfi yazılmadığını daha önce de söylemiştik. Dolayısıyla şuradaki ABC üçgenindeki A açısıyla, yani şurasıyla şuradaki CED üçgenindeki C açısı birbirine nedir? Eşittir. O zaman şuraya da alfa diyebilirim. Daha sonra ortadaki B harfiyle, yani B açısıyla şu CED'deki E açısı da birbirine eşittir. O zaman ABC üçgenindeki B açısına beta diyecek olursam CED üçgenindeki E açısına da beta demek zorundayım. Son olarak arkadaşlar sağdaki C açısıyla şu sağdaki D açısı da birbirine eşit olacak. O zaman ben buraya eğer teta diyecek olursam şurası da teta'dır diyebilirim. Şimdi madem bu iki üçgen eşse o zaman eşit olan açıları gören kenarlar da eşit olmak zorunda. O zaman ben şuradaki ABC üçgeninde alfayı gören kenarın x artı 3 olduğunu görüyorum. Şimdi sağdaki yani CED üçgeninde alfayı gören de nedir arkadaşlar bakın? ED uzunluğudur. Devam ediyorum. Şimdi soldaki yani ABC üçgeninde beta'yı gören, bakın şuradaki EC uzunluğunu A diyeyim ben. Şuradaki AC uzunluğu A artı ne olur? 1 olur. Şimdi CED üçgeninde beta'yı gören de x'tir. Demek ki A artı 1 de x'e eşitmiş. Son olarak ABC üçgeninde teta'yı gören 7'dir. Şuradaki CED üçgeninde teta'yı gören nedir? A'dır. O zaman A'nın 7'ye eşit olduğunu söyleyebilirim. Şimdi madem A 7 ise 7 ile 1'i topladığımda x'in de kaç olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar? 8 olduğunu söyleyebilirim. Şimdi x'i 8 bulursak, şurada x gördüğümüz yere 8 yazacak olursak, şuradaki ED uzunluğunun bakın 11 olduğunu söyleyebiliriz.
Şimdi soru bize neyi soruyor bakalım. Soru diyor ki şeklin çevresi kaçtır diye soruyor. Şimdi ben x'i kaç bulmuştum arkadaşlar? 8. Şimdi 8 bulduysam o zaman burası kaç oldu? 11 oldu. Şuradaki ED uzunluğu da zaten 11 olarak bulunmuştu. Zaten x'i de kaç bulduk? 8 bulduk. Şimdi çevreyi toplayalım bakalım. Bakın burası 7. Şurada 1 daha kaç yapar? 8. Burada 11 daha kaç yaptı? 19. Burada 8 daha 27 yaptı. 11 daha arkadaşlar kaç yapar? 38 yapar. Dolayısıyla çevremiz kaç olacaktır? 38 olarak bulunacaktır. Evet. Şimdi sıradaki soruyla devam edelim arkadaşlar. Soru bakın ne diyormuş? ABC bir üçgen, DF ile BC birbirine neymiş? Paralelmiş. Şimdi uzunluklar verilmiş. Şekil üzerinde hepsi gösterilmiş. Bizden KC'nin kaç birim olduğu soruluyor. Şimdi KC dediğimiz bakın şurası kaç birimmiş. Şimdi arkadaşlar öncelikle bakın şu üçgenle şu üçgen arasında kelebek benzerliği var. Şimdi kelebek benzerliğini şu şekilde aslında uygulayacağız. Kelebek benzerliği dediğimiz ya da kum saati benzerliği dediğimiz aslında açı açı benzerliğidir. Peki açı açı benzerliği ne demek? Şimdi şurası şuraya paralel olduğundan dolayı eğer ben şuraya alfa dersem iç ters açıdan dolayı burası da alfa olur. Eğer ben buraya beta diyecek olursam ters açıdan dolayı şurası da ne olur? Beta olur. İki üçgende iki açı eşit olduğunda üçüncü açı da eşit olmak zorunda ve bu iki üçgen benzerdir diyebilirim. O zaman şuradaki F açısına teta diyecek olursam şuradaki B açısına da ne demek zorundayım? Teta demek zorundayım. Şimdi biraz önce bahsettiğimiz üçgenlere bakın odaklanalım. Şu üçgenle şu üçgen arasında kum saati benzerliği vardı demiştik. Uygulayalım o zaman. Üstteki üçgende beta'yı gören kaç arkadaşlar? 3. Şu alttaki yani neresi oluyor arkadaşlar o? KBC üçgeninde beta'yı gören 6. Demek ki benzerlik oranımız kaçmış? 1 bölü 2'ymiş. Yani bu şu demek oluyor. Alttaki üçgen üstteki üçgenin 2 katıdır demek oluyor bu. O zaman yukarıdaki üçgende teta'yı gören kenara ben eğer A diyecek olursam şu aşağıdaki üçgende teta'yı görene kaç demek zorundayım? 2A demek zorundayım. Şimdi bunu yaptıktan sonra arkadaşlar şimdi şeklin şu şekilde temel orantı teoremimiz vardı. Şuradaki arkadaşlar üçgene odaklanmaya çalışacağız. Yani ABC üçgenine odaklanmaya çalışalım. Şimdi şu üçgeni şu şekilde yapalım bakın. Şimdi şuradaki DE uzunluğu BC uzunluğuna paralel oldu, pardon DE uzunluğu BC'ye paralel olduğundan dolayı temel orantı teoremini kullanacağım. Temel orantı teoremi dediğimiz arkadaşlar 3'ün bakın 3'ün Tamamına oranı, yani AC oranı. O da ne oluyor? Bakın burada A var, burada 2A var. Şurası 3A yapar. 3 de yukarıda olduğu için şuraya 3A artı ne diyorum? 3 diyorum. Eşittir diyoruz. DE uzunluğunun BC uzunluğuna oranı. Şimdi bu işlemleri yapacağız. Şuradaki 2'yi sadeleştirelim paydayla. Burası 3 olur. İçler dışlar çarpımı yapacak olursam 3 ile 3'ün çarpımı 9 yapar. 1 ile de 3A artı 3'ü çarpacak olursam 3A artı 3 eşittir 9 yapar. Buradan 3A eşittir 6'dır. Her iki tarafı 3'e bölecek olursam A'yı kaç bulurum? 2 bulurum. Şimdi soru bitmedi. Neden? Çünkü bize soru neyi istiyordu? KC uzunluğu. Arkadaşlar KC uzunluğunun 2A'ya eşit olduğunu biliyorum. O zaman 2 çarpı 2'den, çünkü A'yı 2 bulmuştum. 2 kere 2'den 4. Dolayısıyla KC uzunluğu kaç birim olur? 4 birim olur. Evet. Sıradaki soruyla devam edelim arkadaşlar. Şimdi şekilde bir ABC üçgeni verilmiş. X'in kaç olduğu veriliyor. Şimdi açılar arkadaşlar 45 ve 60 olarak verilmiş. Eğer bize 30, 45 ya da 60 derecelik açılar verildiğinde uygun şekilde dikmeler indirilip ya 30 60 90 üçgenine ya da 45 45 90 üçgenine geçiş yapabiliyoruz. Biz de şu şekilde yapalım. Şu C'den arkadaşlar AB bir dikme indirelim. Şimdi bu dikmeyi indirmemin nedeni hem 90 45 45 üçgenini rahatlıkla kullanabiliyorum. Hem de şu yukarıdaki üçgende 90 60 30 üçgenini kullanabiliyorum. Şimdi buraya da biz H diyelim. Şimdi HBC üçgenine odaklanalım. 90 45 45 üçgeni olduğu için şurada 90'ı gören, yani BC 4 kök 6 ise 45'i gören arkadaşlar 4 kök 3 olmalıdır. Neden? Çünkü 45'i gören 4 kök 3 ise 90'ı gören, hani 45'i görenin kök 2 katı olduğu için 4 kök 3'ün kök 2 katı 4 kök 6'yı verir. Dolayısıyla HB uzunluğuna da 4 kök 3 diyebiliriz. Şimdi AHC üçgenine odaklanalım. Şimdi burada 60'ı gören 4 kök 3 ise 30'u gören 4 olmalıdır. 90'ı gören, yani x dediğimizde kaç olmalıdır? 8 olmalıdır diyebiliriz.